Görüşmenin yapılmış olması başlı başına olumlu bir adımdır. Yani Türkiye ile Avrupa Birliği arasında ve özellikle Almanya arasında son zamanlarda özellikle referandum sürecinde yaşanan gerginliklerin geride bırakılmasıyla ilgili her iki tarafın da iradesi ortadadır. Sayın Alman Bakan'ın buraya gelmiş olması ve Dışişleri Bakanımızla görüşmelerini çok e, açık bir şekilde sürdürmüş olması başlı başına bir adımdır. Tabii biz bu süre içerisinde Sayın Dışişleri Bakanımız e, mevkidaşına Türkiye'nin gerekli hassasiyetlerini bir kere daha hatırlatmıştır. P K K'ya, FETÖ'ye ve diğer terör örgütlerine, Türkiye düşmanı terör örgütlerine karşı Almanya'da hassas olunması ve bunlara hiçbir şekilde destek verilmemesiyle ilgili talebimiz bir kere daha gündeme gelmiştir. dört bin beş yüz dosyanın yeniden açılması meselesi de bu talebimizin bir karşılığıdır. Ayrıca Türk vatandaşlarına e, Almanya'nın bazı yerlerinde e, yapılan baskıların, özellikle referandumda evet e, oyu verme, verilmesinden dolayı ortaya çıkan baskıların da kabul edilemez ve anlaşılamaz olduğu ifade edilmiştir. Orada yaşayan vatandaşlarımız Almanya'nın bir parçasıdır. Evet, Türktürler, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdırlar. İkinci nesil, üçüncü nesil artık oralı. Onlar e, bu anlamda çoğu çifte vatandaşlık hakkını da kullanarak Almanya'nın özgür ve eşit vatandaşları olarak hayatlarını devam ettireceklerdir. Siyasi tercihlerinden dolayı herhangi bir baskı altına alınmaları asla kabul edilemez. Türkiye'deki e, Almanya'nın askeri varlığı meselesi ise bildiğiniz gibi İncirlik üssü Türk üssüdür. Konya'daki üssü ise NATO üssüdür. Dolayısıyla biliyorsunuz Almanya ile ilgili şöyle bir gerginlik de vardı. Alman parlamenter heyetinin İncirlik'i ziyaret edip etmesi, etmemesi konusu gündemdeydi. Biz oradaki görüşlerimizi de çok açık bir şekilde söyledik. Ee, bu heyetin içerisinde Türkiye'nin İncirlik üssüne Almanların ziyaret etmesinin şimdilik şartlar dolayısıyla uygun olmadığı Sayın Dışişleri Bakanı'ndan muhatabına ifade edilmiştir. Ayrıca Konya'ya ziyarete gelecek olan e, kişilerin de eğer gelirlerse Türkiye karşıtı eylemlilik içerisinde olan milletvekillerinin bu listede olmamasını tavsiye ettiğimiz kendilerine iletilmiştir. Dolayısıyla evet, çok çetin konuların konuşulduğu bir müzakere olduğu açıktır. Ama bu müzakerenin yapılmış olması, bizim açık yüreklilikle söylediklerimizi bir kere daha iletmemiz, Almanya'nın da kendi durumunu gözden geçirerek uzun yıllardır özellikle NATO çerçevesinde müttefikliği bulunan iki ülkenin arasındaki ilişkilerin normalleştirilmesi için adım atması e, önemlidir. Bu görüşmeden sonra biz de hep beraber e, bunu bir olumlu, olumlu adım olarak görerek daha ileri adımların atılmasını temin etmeye çalışacağız. E, altı yüz seksen sayılı kanun hükmünde kararname gereğince e, işlemler yapılmıştır.
Şimdi çok sayıda FETÖ mensubu, yüz otuz kişi, liste burada. yüz otuz kişi arasında dediğiniz gibi P K K'lı milletvekilleri de, H D P'li milletvekilleri de var, iki kişi. Ee, mahkemeler açılmış. Savcılar soruşturmaya, haklarında kovuşturma açmış, soruşturmaya çağırmışlar. Mahkemelere ifade verilmeye, verilmek için çağrılmış. Mahkeme dosyalarında sanık olarak görülüyorlar. Ama ifade alım-, almaları mümkün değil çünkü yurt dışındalar. Yurt dışında olmaları, e, artık sabit bulunduğu için, e, mahkemelerin süreçlerinin aksatılmaması amacıyla bu kişilerin ilgili savcılıklar ve mahkeme heyetleri tarafından, e, bunlarla ilgili yurda dön çağrısı yapılması için İçişleri Bakanlığı'na talepte bulunulmuştur. Bu talep üzerine İçişleri Bakanlığımız bunlara yurda dön çağrısında bulundu. Biliyorsunuz resmi gazetede yayınlandı ve bundan sonra üç ay içerisinde yurda dönmezlerse vatandaşlıklarını kaybetme ihtimalleri ortadadır. Ancak vatandaşlarını kaybetmeleri her birisinin tek tek münferit dosyalar üzerinden karar verilecek ve bu karar İçişleri Bakanlığı tarafından değil, Bakanlar Kurulu'na getirilerek Bakanlar Kurulu tarafından verilecektir. Dolayısıyla bu bir çağrıdır. Yani devam eden çok sayıda mahkeme var. Adamlar ya da ilgili kişiler burada sanıklar geliyorlar, mahkemede ifade veremedikleri için, e, bu yurt dışında oldukları da kesinleştiği için bu mahkemelerin İçişleri Bakanlığı'ndan, e, istemiş olduğu bir talepti. İçişleri Bakanlığı da bu talebi karşılayarak yurda dön çağrısında bulundu. Bu yüz otuz kişiyle ilgili bu anlamda hukuki bir süreç başlamıştır ama bu şu anlama gelmiyor. Bu insanlar hemen vatandaşlıktan çıkarılıyorlar anlamına gelmiyor. üç aylık bir süre var. Bu süre sonucunda da kişiler Bakanlar Kurulu'na getirilerek Bakanlar Kurulu eğer karar verirse ilgili kişiler vatandaşlıktan çıkarılabilir. Orta Doğu yeterince karışık. Orta Doğu'da maalesef birçok ülkede ciddi manada siyasi istikrarsızlığın yaşandığı bir dönemden geçiyoruz. Büyük çatışmaların, işgallerin, bir takım kavgaların, gürültülerin olduğu bir Orta Doğu artık yeni bir krizi kaldıracak noktada değildir. Dolayısıyla her şeyden evvel Orta Doğu'da yeni ve büyük bir krizin ortaya çıkmaması için ilgili bütün tarafları teenniyle ve aklı selimle hareket etmeye davet ederiz. Öncelikle bunu söylemek isterim. İkincisi, Türkiye olarak biz Katar'la da iş, e, irtibatlı bir şekilde diplomasi kanallarının açık tutularak bu süreçte diplomasi yoluyla bir çözüm bulunmasının önemli olduğu kanaatindeyiz. Bu çerçevede Sayın Cumhurbaşkanımız İslam İşbirliği Teşkilatı'nın dönem başkanı sıfatıyla da bugün de başlamıştır. Çok sayıda devlet ve hükümet başkanıyla, bunların bir kısmı İslam ülkeleridir, bir kısmı Batı ülkeleridir, İkili telefon görüşmeleri yaparak sorunun çözülmesi olarak çözülmesi için aktif bir şekilde sürecin içine dahil olmuştur.
Şu anda Sayın Cumhurbaşkanımızın başta yürüttüğü ve bundan sonra bugün içerisinde yürüteceği telefon görüşmeleriyle birlikte ümit ediyoruz ki belli bir mesafe alınır. Ayrıca Dışişleri Bakanımız da e, ilgili muhataplarıyla konuyu gündeme getiriyor. Dolayısıyla önemli bir kriz gibi görünüyor. Bunun daha fazla büyümeden çözülmesi e, gerekir. Bölgede, Orta Doğu'da daha fazla gerginliklerin oluşmaması gerekiyor. Türkiye olarak bu sorunun çözülmesi için üzerimize düşen her türlü sorumluluğu yerine getireceğiz. Böyle bir görüşmenin yapılmış olması, biz görüşlerimizi söyledik, onlar görüşlerini söyledi. İncirlik bir Türk üssü. Önce onu altını bir kere daha çizmek isterim. İncirlik'in yönetimi tamamen Türkiye'nin kontrolündedir. Diğer e, üslerdeki gibi NATO üssü değildir. E, dolayısıyla burada biz e, şimdilik, tekraren ifade ediyorum, ortadaki bu e, meseleler dururken e, bir Alman heyetinin İncirlik e, üssüne gelmesinin doğru olmadığını e, düşünüyoruz. Bu tabii kendi kararlarıdır. Bundan sonra İncirlik üssünden çekilip çekilmeme kararı tamamıyla Almanya'nın tek taraflı olarak alacağı bir karardır. O karara bizim söyleyecek bir şeyimiz yok. Ama bu kararda henüz bildiğim kadarıyla Bakan Bey böyle bir açıklama yaptı, Sayın Gabriel. Ama Alman e, evet bu açıklamayı yaptı ama nihayetinde Alman parlamentosu buna karar verecek.
Çarşamba günü karar vereceklermiş efendim.
Alman parlamentosunda konu gündeme gelir. E, İncirlik'ten çekilip çekilmeme kararı bizim dahil olabileceğimiz bir karar değil, Almanya'nın kendi kararıdır. E, yani Sayın Başbakanımız çok kısa kestirme ve meseleyi açıklayan bir şey söyledi. Ben de yanındaydım o açıklamayı yaptığında. E, siyasetin doğası gereği bir takım görevler bazı insanlara tevdi edilir, daha sonra başkalarına da tevdi edilir. Dolayısıyla kabine revizyonu, işte bakan değişmesi, siyasi partilerde yönetim değişmeleri, bunlar siyasetin doğasında olan şeylerdir. Bunlar konuşulmaz, hakikaten doğru. Konuşulmaz. Gerek duyulursa, ihtiyaç ortaya çıkarsa, e, nihayetinde bir hükümet sadece kişilerden ibaret görmeyin. Her hükümetin bir hedefi var, gitmek istediği bir istikamet var, hükümet programı var. Bu hükümet programı çerçevesinde şöyle değil de böyle olsun diye karar verilirse bu yapılır. E, bunun üzerinde konuşmaya hakikaten gerek yok. E, Türkiye'nin gündeminde meşgul etmemize gerek yok. Herhalde sorular bitti. Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Göztepe'ye de ben de başarılar diliyorum. Ee, kolay değil. Uzun yıllar sonra bir İzmir temsilcisi Türkiye birinci Ligi'ne, Türkiye Süper Ligi'ne çıkıyor. Ee, başarılar diliyorum. Ee, inşallah e, önümüzdeki yıl çok güzel, çok keyifli bir Süper Lig izlemek mümkün olur. Teşekkürler.